Kimi kesim Cem Yılmaz'ı eskisi kadar komik bulmuyor. Kimisi halktan uzaklaştı diyor, kimisi sürekli aynı oyuncular bunlar abi ya deyip duruyor, kimisi ise yaşlandı diyor.
İyi de şekerim, ailevi meselelerini niye sete getiriyorsun? Benim oyuncumun yüzü asılıyor sonra.
Sebebi bilinmez bir Cem Yılmaz saldırısı varmış gibi hissediyoruz. Bense bunun sadece zamanın bir getirisi olduğunu düşünüyorum. Zaman geçtikçe parametreler değişiyor, espri anlayışları değişiyor, trendler değişiyor ve maalesef ki hiçbir şey eski tadını vermiyor. Cem Yılmaz hocam da bunun etkisinde kalıyor tabii ki. Ama bu demek değil ki Cem Yılmaz bu ülkenin değerli bir komedyeni değildir. Ve onun sinemasının anlatmak istediği bir derdi yoktur da diyemeyiz. Hazırsak başlayalım.
İsyanım var lan!
Fener bıçaklarıyla dalalım abi.
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ceryanı tehlikeyi vuku, emanetleri mabadına duhulu.
Beni rahatsız etme.
Bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
Cem Yılmaz komedi hayatına genel olarak karikatür ile başladı. Bayağı da iyiymiş işinde. Normalde karikatür okumayı seven bir insanım ve bunun ne kadar zor bir uğraş olduğunun da farkındayım. Fıkra anlatmanın çok başka bir yoldur karikatür. Komedinin çok farklı bir dalı da diyebiliriz. Ama Cem hocamızın kendisi bu komedi türüne olan sevgisinin yanında büyük bir de sinema sevdasına sahip. Evet, kendisi komediyi çok seviyor. Sevmese şu an onu burada konuşuyor olmazdık da zaten. Ve kendisi Türkiye'de oluşan komedyenlik kavramının ve stand-up kültürünün oluşmasını sağlayan 3 adamdan biri.
Hayır hayır, o 3 adam değil. Bu 3 adam.
Ata Demirer ve Yılmaz Erdoğan da tabii ki stand-up kültürünün ülkemizde oturmasında çok önemli büyük öncülerdi. Lakin Yılmaz Erdoğan kendisini bu konuda oldukça uzaklaştırdı ve daha çok ÇGH ve diğer yazarlık temelli görsel işlerde bir hoca sıfatına koydu.
Allah'ım yardım et bize, biliyorsun bu son şansımız. Rezil olduk el aleme biliyorsun. Haydi bismillah.
İşte o yüzden ben size baştan
Gitti. Çıktı bu.
Ata Demirer ise müthiş taklit yeteneğiyle kendisini sinemada bu yönde tuttu. Konu Cem Yılmaz'a gelince işler biraz karışıyor. Çünkü kendisi sinema yaparken bir yandan da stand-up yapmaya devam ediyor. Komedyen mi, sinemacı mı gibi bir sınıf belirlenmesinde arada kalıyor gibi. Gerçi kendisi 2019'da kara komik filmlerden beri hiç sinemaya bir film çıkarmadı. Herhangi bir stand-up gösterisi de mevcut değil. Sadece Netflix'te içerik üretiyor. Hatta son gösterisini dahi orada paylaştı ve seyircileriyle orada buluştu. E şimdi de Do Not Disturb ile seyirci karşısında olan Cem Yılmaz için bozdu abi ya artık yapamıyor tartışmaları dirilmiş oldu.
Açıkçası bu tartışma beni gerçekten yoruyor. Hiç şüphesiz Cem Hocam Türkiye mizahını belirleyen isimlerden biri oldu. Bundan 50 yıl sonra yapmış olduğu espriler anonimleşecek. Belki de kendisinin amacı da budur zaten.
Sinemasında oluşturduğu karakterlerle akıllara kazanan espriler yazdı. Burada yazdığı karakterler gerçekten önemli çünkü bir Yeşilçam temeli var ki kendisi de Yeşilçam hastası. Cem Yılmaz'ın baş karakterleri genelde erkek. Karakter genelde kırılgan, potansiyelini gerçekleştirmesine izin verilmeyen, iyi niyetli, saf ama ucundan da çakallığa kaydığında daha bir saf komik olan bir adam. Filmlerindeki genel tema ise bu karakterlerin uğradığı haksızlıklar ve buna karşı verdiği haklı mücadele.
Bu kadar şamata yeter. Helekumatlar yakalayın şunu. Neye ne yakalıyorsunuz lan? Gezegeni kurtardık ya.
Bu bazen uzay, bazen antik çağ, bazen bir kadın, bazen saçma sapan bir mafya oluyor. Bu bildiğiniz klasik Yeşilçam formülü. Başka kim sinemada böyle karakterlerle tanınıyor?
Ey turist Ömer derler benim adıma adıma.
Evet, tabii ki.
Cem Hocam bu karakterleri ve antisi kötü karakterleri genelde hep kendi oynuyor. Bunun sebebi başrol sevdası değil tabii ki de. İki zıtlığı daha da rahat bir şekilde seyirciye aktarabilme çabası bu.
Dur dur, bu filmi çok görmeyelim.
Cem Yılmaz'ın sinemasındaki kadınların konumu biraz gizli. Kadınlar filmin bütünündeki etkileri açısından çok kilit noktadadırlar. Ancak rolleri açısından çok süreklilikleri yoktur. Filmlerdeki olay akışı ve ana karakter gelişiminin temel sebeplerinde bir kadın vardır. Ama karakter olarak filmdeki yerleri yok denecek kadar az. En bariz olan film Her Şey Çok Güzel Olacak.
Tamam, evet, bu onun yönetmiş olduğu bir film değil, yazar ekibinde bulunmuş ama bu onun yazarlık kariyeri için de çok kilit bir noktada.
Filmde Altan'ın tüm motivasyonu eşini mutlu etmek. Evet, belki aklı havada hayalci bir karakter, saf ama hayatı ve karısı için suç işlemekten dahi çekinmiyor. Her fırsatta da bunu vurguluyor.
Dinle bak. 1. Barı açıyorum. 2. Aileyle aramı düzeltiyorum. 3. Boğamı da yanıma alıyorum. Olay bitmiştir.
Üzülme oğlum.
Babam öldü ya.
Benzin var.
Param yanıyor ya.
Dokunma Altan benzinli ona.
Yapılır mı lan bana bu?
Hiçbir şeyi başaramıyor ve sonunda yine en büyük motivasyon kaynağı tarafından cezalandırılmış oluyor. Evet, filmde eşini çok görmüyoruz. Çok direkt müdahaleler ile filmin seyrini değiştirmiyor. Fakat bütün hikaye onun temelinde oluşuyor. Yani gizli kahraman gibi bir konum elde ediyor. Bu formül pek yakında da Gora'da, Arog'da, Arif ve 216'da, son filmi olan Do Not Disturb'de de aynı. Bu onun hikaye anlatım stili. Belki de en büyük çatışma kaynağı. Kimilerince bu oldukça basit olabilir. Ama bu basitlikten büyük komediler çıkarttığı da bence gayet ortada. Yahşi Batı'da müthiş bir akışla slapstick'ten karakter komedisine, absürt mizahtan kara mizaha ve iğnelemeyle pek çok komedi mekaniğini aynı anda bütün olarak kullanıp çok iyi bir iş çıkartıyor.
I said to stop the carriage, you son of a bitch!
Bu filmin diğerlerinden bir temel farkı var. Cem abinin sinemasındaki tek başına duran güçlü bir kadın ana karakterin anlatıldığı tek film. Zaten böyle farklılıklarıyla Gora'dan sonra en beğenilen film olduğunu düşünüyorum. Müzik Cem Yılmaz'ın filmlerinde Türkiye standartlarının üstünde değere sahip diye düşünüyorum. Bakınız Gora'yı düşünelim. Filmin akla kazınan ve dönemin popülerlikleriyle kısmen bağdaşan müzikleri var. Kendi leitmotiflerini gayet güzel işliyor. Aynı şey Yahşi Batı'da da geçerli. Evet, Gora kadar akılda kalıcı değildi belki ama iyiydi. Gel gelelim Arif 216'ya. Burada film zaten başlı başına müzik üzerine kurulu. Bakın bu kolay bir iş değil hocam. Film içerisinde koskoca bir albüm var. Adamlar 90'lara vefa albümü çekiyor bildiğin. Ki bu albümü bildiğiniz oyuncular çekiyor. Burada muazzam bir işleyiş var. Cem Hoca'nın müziğe nedenle bir değer verdiği bence gayet anlaşılıyor.
Şimdi insanların ağzına dolanmış bir argüman var. Cem Yılmaz hep aynı oyuncuları kullanır. Bu argüman bana çok mantıksız geliyor. Nedenini şöyle açıklayayım. Sinema çok kolektif bir iş. Set ortamları gerçekten zorlu ve eğer siz enerjisiyle, sinerjisiyle çok uyumlu bir ekip kurmuşsanız bu ekiple çalışır ve devam edersiniz. İşleriniz daha eğlenceli olur, problemler azalır ve çalışırken eğlenirsiniz. Bu ekip de böyle. Tabi bu durumun dezavantajları da var. Hep aynı fikirler olması, farklı görüşlerin olmaması sıkıcılık da getirebilir. Burada da kişilerin kendini geliştirip farklılaştırması gerekir ki sürekli tekrarlamalar olmasın. Cem Yılmaz'a yapılan espriler birbirinin aynısı olduğu eleştirileri de burada hak buluyor. Belki de etkisi budur. Ekibin aynı olması ya da Cem Yılmaz'ın artık farklı kaynaklardan beslenememesidir. Ama diğer yandan ekibe yeni giren kişiler de var. Mesela Arif ve 216'yı bence Çağlar Çorumlu taşıdı. Erşan Kuneri'de de efsane bir kadro vardı ve hatırı sayılır bir kitle tarafından da beğenildi. Farklı bir sistematiği olan değişik bir projeydi. Seyircinin ağzına dolanan gönderme denilen bir kavram var. Aslında bu bir nevi parodi. Bu sistem eskiden çok meşhurdu. Yani parodi bir trendti. Korkunç bir film gibi mesela. Türk filmlerinde de bir dönem neredeyse hiç gönderme olmazdı. Ancak zamanında Hollywood komedisinde popülerleşen bu anlayışı Cem Yılmaz Gora filmiyle beraberinde Türkiye'de yaygınlaştırdı.
Kutsal taşa tükürdü. Ne yapacaktık? Tulumbadan su mu çektik?
Daha çekilmesi birkaç yıl olan Matrix ya da 80'lerin favori filmlerinden olan Karate Kid, efsane film 2001 Space Odyssey gibi yabancı filmlere değinerek bunu çok güzel gösterdi. Aynı referansları son dönemde Barbie'de bile gördük.
Güç içinde.
Kara komik filmlerdeki iki arada filmde ilk filmlerindeki gibi kadın karakter motivasyonu ile yazılan bir hikaye. İkinci filmde ise kurgu, hikaye, karakter durumlarında üst düzey bir numara yok. Bir grup erkeğin kaçamağı sırasında yaşadığı absürtlükler anlatılıyor. Burada elbette gülebilirsiniz. Bunda bir şey yok. Fakat Cem Hoca'nın klasının altında bir hikaye bence. Ha kendisi yine Arrival gibi bir filmden beslendiğini bize gösteriyor ve sinefilliğinden ufak da olsa bahsediyor. O akla kazanan esprileri yok ama bunu hissedemiyorum.
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Cem abinin senaryolarında bir araya gelen insanlar aslında Türkiye'nin sosyopolitik kültürün kodlarını taşıyan karakterlerdir. Kendisi de ilk zamanlarında aynı kodlarıyla kendisini doldurduğu için bu yönde yaptığı gösteriler ve filmler izleyiciyi derinden yakaladı ve uzun süreler güldürdü. O gerçekten çok iyi bir sosyal gözlemci. Bu yeteneğe sahip olması esprileri daha da içsel kılıyor. 90'ların birikimi olan komedi geleneklerini kendi gözlemleriyle harmanlayarak da karakter ve temayı kendi komedisine taşıdı. Filmlerinde bu karakterleri canlandırırken stand-up gösterilerinde ise insanlara özet geçti ve açıkladı. Gel gelelim kara komik filmlerden biri Cem abinin stilindeki değişime. Hikayesel olarak sanki elinde uzun yıllardan beri tuttuğu kısa filmler birikmiş de artık biraz da kısa film çekeyim der gibi bir hal aldı. Yani Erşan Kuneri'de de bu böyle. Her bölüm sağlam prodüksiyonlu güçlü kısa filmler var. Açıkçası bu konsepti ben seviyorum ama risk şu.
Kimse bunları kısa film olarak değerlendirmez.
Kimileri kara komik ve sonrasındaki stile yeni bir anlayış çabası diyor. Kimisi kara komik ne diyor. Bazısı da Cem Yılmaz eski esprileri ısıtıp soslayıp önümüze koydu diyor. Bence kendisi bir şeyler deniyor.
Adam parasını kazandı, hali vakti yerinde. İmkanları var ve farklı hayalleri de var. Kara komik gibi bir türü de seviyor ve bunun Türk sinemasında yer edinmesini istiyor. Ki bence de bu tür tam Türk sinemasına yakışır bir tür. Cem abi de bu türe yabancı değil. Ne alaka Cem Yılmaz'la kara komik diyenler var. Bakınız, her şey çok güzel olacak da Hokkabaz'da birer kara komedi örneği. Cem Yılmaz buna alışkın. Hatta Türk sinema anlayışı da buna alışkın. Kültür kodlarımızda bence kara komedi var. İçinde fırtınalar kopan bir sahneden bile espri çıkartabilen bir sinemaya sahibiz. Ama buna belki de biçimsel bir yenilikçilik getirmek gerek. Ve Cem Yılmaz bence bunları deniyor.
Ben de diyorum ki o denemeyecek de kim deneyecek?
Bir nevi sektörün ilerlemesine katkı sağlamalı. Belki kendisi bu yolda iyi örnekler oluşturamayacak. Çünkü zor bir işe kalkışıyor ama kendisinden sonra gelenler için de bir yol çizmiş olacak.
Ben Nuri Bilge Ceylan milyonlarca izlensin isterken ben bu sefer Nuri Bilge Ceylan kadar izlenmeye başladım.
Yeni projelerin eskisi kadar güldürmemesinin sebebi de zamanın olağanlığı olarak düşünüyorum. Zaman, insanlar, yaşanmışlıklar değişti. Artık farklı şeyler var. Trendler her an yenileniyor. Algılar değişiyor, iletişim, internet her şey değişiyor. Bununla birlikte Cem Yılmaz'ın hayatı da değişti elbette. Ve bizlerin komedi anlayışı da başkalaştı. Komedi anlayışlarının ve insanların da buna ayak uydurması gerektiği düşünüyorum. Ki Do Not Disturb'de de bu değişimlerin bütününe bir eleştiri var. Sosyal medyanın, internetin insanları değiştirmesine, profesör, akademisyen kesimlerin veya ünlü kesimlerin halktan ne kadar uzaklaştığına dair eleştirilerle Cem Yılmaz'ın aslında bir yerde çuvaldızı kendisine batırdığını da düşünüyorum. Sanırım kimse Cem Yılmaz'dan devrimci veya sanatsal bir sinema anlayışı beklemiyor.
Onu hallederiz abi. Bir robot ayda bir astronota aşık oluyor. Nasıl?
Ya da bir farklılık kaygısı olduğunu düşünmüyor. Ki bence böyle de olsaydı Arif Halık Kerim, Travel, Osmanlı'da, Rönesans'ta, Çin'de falan filan diye bir ton film de görebilirdik.
Bu sebepten bence Cem hocamızın yeni bir sinema dili oluşturma çabası var. Ama bu sadece bir teori. Kendi ağzından duysam tam oturacak benim için. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hocam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorumlarda fikirlerinizi beyan etmeyi unutmayın. Görüşürüz.